G C M Foreks'ten herkese merhaba. Günün kalanında piyasalardaki gelişmelere baktığımızda özellikle Euro dolar paritesinin bir otuz beş altmış desteği üzerinde kaldığını gözlemlemekteyiz. Bu durum yukarı yönlü çıkışların devam etme ihtimallerini güçlendirebilir. Ancak gün içerisinde Amerika'dan gelecek olan verilere dikkat etmekte fayda var ve teknik olarak da bir otuz altı altmış beş direncinin de önemli bir bariyer olduğunu unutmamak gerekiyor. Her ne kadar bir otuz beş altmış desteğinden toparlanıp yukarı yönlü çıkışlar devam etse de günün en kritik noktası bir otuz altı altmış beş olarak karşımıza çıkmaktadır. Çünkü bu seviye Bollinger Bandı'nın orta noktasıdır. Aynı zamanda da gün içi satış baskısının devam edebilmesi için önemli bir bariyerdir diyebiliriz. Bu yüzden de gün içerisinde bir otuz altı altmış beş direnci altında kaldığı müddetçe düşüş baskısı devam etmektedir. Tabii ki bu kısa vadeli bir görünüm. Genel görünüme baktığımızda hala daha yükseliş trendi devam etmektedir. Bu yüzden de bir otuz beş altmış desteği önemli. Gün içerisinde gelecek olan verilere baktığımızda eğer bu veriler Euro dolar paritesinin yukarı yönlü çıkışını desteklerse bir otuz altı altmış beş bariyerinin geçilme ihtimalinde olduğunu unutmamak gerekmektedir. Bu yüzden de orta vadeli yükseliş, kısa vadeli düşüş beklentisi mevcuttur. Ee, Euro dolar paritesinde yine seviyeleri hatırlatacak olursak gün içerisinde bir otuz altı altmış beş seviyesi altında düşüş baskısı devam etmektedir. Orta vadeli baktığımızda bir otuz beş altmışın üzerine yükseliş eğilimi mevcuttur diyebiliriz. Sterlin dolar paritesine baktığımızda yükselen takoz formasyonunun alt noktasını kırdıktan sonra gün içerisinde de bu düşüşlerini devam ettirdiğini görebiliyoruz. Özellikle de bir nokta altmış üç seksen beş bariyeri günlük önemli bir seviyedir. Bu bariyer altına kaldığı müddetçe sterlin dolar paritesinin düşüşlerine devam etmesi beklenilmektedir. Bu yüzden de gün içerisinde bir altmış üç seksen beş önemlidir. Yükselişlerin oluşacağını düşünen Foreks yatırımcıları da bir altmış üç seksen beşin geçilmesini beklemesi gerekmektedir. İlaveten tekrar kanalın içerisine girebilmesi için bir altmış dört otuz beş yani Fibonacci yüzde yetmiş altı nokta dörtlük düzeltme noktasının üzerine çıkması gerekmektedir. O da bir altmış dört otuz beş olarak kaydedilmiştir. Dolar yene baktığımızda dolar yen paritesinin yüz dört nokta doksan ile yüz dört nokta elli arasında hareketlerine devam ettiğini gözlemlemekteyiz. Gün içerisinde yüz dört nokta yirmi üzerinde yükseliş baskısının devam etmek istediğini söyleyebiliriz. İlaveten Bollinger Bandı içerisinde hareketlerini sürdürmektedir. Bu yüzden de Bollinger Bandı'nın orta noktası olan yüz dört ellilerden güç alıp yukarı yönlü yüz dört nokta doksan ve akabinde Bollinger Bandı'nın üst noktası olan yüz beş nokta elli seviyelerine kadar yükselme potansiyeli mevcuttur. Buna dikkat etmekte fayda var. Ham petrol fiyatları Dünkü kapanıştan dolayı, yani doksan iki elli üç iki yüz haftalık basit hareketli ortalamanın üzerinde yapılan kapanıştan dolayı yukarı yönlü çıkışlarını gün içerisinde devam ettirmek istemektedir. doksan dört altmış üçlere kadar yükseldi. Şu anda da doksan dört otuz üçlerde. Evet, doksan üç seksen beşlere kadar geri çekildi gün içerisinde ama tekrar toparlanıp yukarı yönlü çıkış oluştu ve bu yüzden de gün içerisinde günün dip noktası doksan üç seksen beşin önemli olduğunu ifade edebiliriz. Ama genel anlamda baktığımızda doksan üç seviyesi üzerinde yükseliş baskısı devam etmektedir. İlaveten özellikle yarın, yani haftanın son işlem günü ve haftalık kapanış olarak değerlendirmemiz de daha önemli bir ifadedir ki eğer yarın, yani haftalık kapanışını iki yüz haftalığın üzerinde gerçekleştirirse iki hafta üst üste iki yüz haftalık hareketli ortalamanın üzerinde kapanış yapmış olacaktır ve bu da ham petrolün önümüzdeki süreçte daha net yukarı yönlü hareketlerin devam etmesine katkı sağlayacaktır. Altın fiyatlarına gelecek olursak özellikle bin iki yüz elli beş bariyeri altında kaldığı müddetçe satış baskısının devam etmek isteyeceğini sizlerle paylaşmıştık. Bu senaryomuz hala daha devam etmektedir. bin iki yüz altmış sekizde orta vadeli düşüş trendinin üst kanal noktasıdır ve bin iki yüz altmış sekiz orta vadeli, bin iki yüz elli beş kısa vadeli olmak babında düşüş baskısının devam ettiğini ifade etmekteyiz. Bu yüzden de yükselişlerin satış fırsatı olması gerektiğini trend takibi yapılması yönünden önemli bir işlem stratejisi olduğunu söyleyebiliriz. Eğer gün içerisinde bin iki yüz otuz dört nokta on desteğini kırabilirse aşağı yönlü baskıların devam etmek isteyeceğini ifade edebiliriz. Dolar Türk lirasını en sona bırakmak istedim çünkü gün içerisinde çok net yukarı yönlü çıkışların gerçekleştiğini gözlemledik. Uzun bir süredir baktığımızda özellikle yani üç Kasım iki bin on tarihinden itibaren baktığımızda çok net bir şekilde yükselen trendin olduğunu görebilmekteyiz ve bu trendin üst kanal noktasını çizdiğimizde, hatta bir tane daha buradan kanal çizmek istiyorum. En tepe noktasını da görmek istiyorum. Hemen burası bir nokta, şey, iki nokta yirmi beş seviyelerinin hedeflenme ihtimalinden de bahsedebiliriz ama daha fazla test edilen noktaya birazcık daha yaklaşabilirsek eğer iki nokta yirmi ikilerden geçtiğinde görebiliyoruz ve yine yükselen trend içerisinde bir yükselen trend daha var. on Mayıs iki bin on üç tarihinde başlayan Burası aslında çok önemli bir tepki noktası olduğunu ifade edebiliriz dolar Türk lirası için. Gün içerisinde her ne kadar iki nokta yirmi bir yirmilere kadar yükselse de iki nokta yirmi iki bariyerinin çok daha fazla dikkatle takip edilmesi gerektiğini ifade edebiliriz. Dolar Türk lirası kurunda Türk lirasının değer kaybetmesi ister istemez dolar Türk lirasının yukarı yönlü çıkışlarını destekledi. Türkiye saatiyle on beş otuzdan itibaren başlayacak A B D veri akışının dolar üzerinde etkisi de göz ardı edilmemesi gerekiyor. Eğer doların değerlenmesine ilişkin bir veri açıklanırsa dolar Türk lirasında iki yirmilerin yirmi ikilerin hedeflenme ihtimalinin de artacağını ifade edebiliriz. Genel olarak baktığımızda dolar Türk lirası için iki nokta on dokuz yetmiş desteğinin önemli olduğunu, iki nokta on dokuz yetmiş desteği üzerinde kaldığı müddetçe iki nokta yirmi iki direncine doğru yaklaşmak isteyeceğini ifade edebiliriz. Genel olarak piyasalarla ilgili teknik beklentilerimiz bunlardan ibarettir. İşlemlerinizde stop loss kullanmayı ve trendin yönünde pozisyon açmayı ihmal etmeyelim. Herkese başarılı işlemler.